Evet.
Burunlar belli değil mi abi?
Burundan belli zaten.
Var mı kemik burunda?
Bir sağ kroşeyi unutma ya.
Kemik var mı burunda? Dur hazırlanma dur.
Aman ha lan biz
Of. Gözünü seveyim ya.
nefes alsam biz düşeriz ya.
Yok bize dalma. Gardını alsana, gardını al, gardı.
Gard al.
Gard al.
Gardım kalmış. Bak bana vuracak şimdi bir tane.
Yok yok yok.
Bana vuracaksın diye korkuyorum. Lan bana vursan yere yatırım ben daha kalkamam.
Muhabbet ediyorum.
Ne yapıyorsun oğlum? Soyunma, soyunma.
Yok, soyayım ben sana. Hakikaten soru sokayım mı?
Düşünme.
Ondan sonra konuşuruz. Yapacağım.
Ondan 2 güne sokarsın artık.
Kamera yap. Kamera yap. Kamera yap.
Yardım etsene mısın sokmaya?
Olduğu kadar.
Fazla alma. Buyur.
Sen gardını almadın ki.
Gardını al. İşte gard bu.
Tamam gardını aldı o zaman dur bir şey lazım.
Aparkat. Değil mi o?
Ama sen gardını açık bırakıyorsun.
Ay! Bir de şöyle ay! Ay çek. Yok mu?
<laughs> Bu saatten sonra olmaz ama ne.
O şeyde ringde havaya girince yapıyorsun. Ay. Yaş kaç?
48.
Kaç?
Bana ne yaş kaç amına koyayım ya? Ne
Ya doğru konuşuyorsun. Kaç yaşındayım?
Kaç gösteriyorum diyecek.
43.
Vallahi vuracaksan bir tane bana.
Bana vurma.
Şöyle bir tane vursana.
Lan manyak.
Ne?
Şöyle bir tane vursana gözünü.
Tamam yorma kendini gidiyoruz. Vallahi otobüs kalktı.
Ya yok.
İsmin neydi abi unuttum ya.
Hocam kimse alan vurma.
Recep abi. Vallahi.
Buyur.
Şey Recep.
Hadi. Götürüyor. Evet.
Ben mi?
Anlayalım. Anlayalım.
Herkes senle.
Gidelim lan iptal. Yoklama al.
Yok tamam. Murat burada mı? Burada.
Recep abi otobüs kalkıyor. Vallahi eve gidelim diyor ya.
Sikeyim otobüse, ben de otobüse ben kaçırdım ama.
Sen nerede oturuyorsun?
Ya ne otobüsü amına koyayım ya?
10 sene önce kaçırdın.
<laughs> 10 senedir otobüsü kaçırıyorum manyak.
Bayağı kaçırmışsın.
Ben Armutlu'da oturuyorum, araba yok.
Armutlu.
Armutlu mu?
Evet.
Ha kaplıcalar var orada ya. Armutlu'da geliyoruz, valideye getiriyorum ben.
<laughs> Ne kablosu amına koyayım?
Vallahi bak siz de gelin Armutlu'ya diye reklam var ya.
Kafa buluyor.
He?
Bunlar bende kafa buluyor.
Ya bu amcık ne armutlusu ne?
Yok mu? Oğlum Armutlu'da vallahi kaplıca var ya.
Neresi? Balıkesir mi? Neresi amına koyayım?
Armutlu Yalova değil mi ya?
Hayır lan şurası Etilerin orası.
Etiler mi?
Ha.
Ne Etiler ya?
He? Ne etidir lan?
Etilerin üstü işte. Balkalimanın üstü.
Armutlu. Abi bir de Yalova'da Armutlu var.
Allah Allah.
Benim okulum oradaydı.
Allah Allah.
Senin okulunu sik.
Ben Yalova'yı biliyorum.
Ben bir ya.
Ya oyun amına koyayım. Hepsini amına koyayım.
Anasını bilmiyorum.
Bitmiş. Dünya zaten bitmiş.
Dünya hakikaten bitmiş bak, doğru söylüyor ya.
Oğlum zaten her şey bitmiş.
Her şey bitti hakikaten abi ya.
Biz niye yaşıyoruz?
Biz niye yaşıyoruz?
Boşuna yaşıyorum.
Ya.
Ben var ya bak 43 yaşına var ya bak boşuna yaşamışım.
Bundan sonra da boşuna yaşıyoruz.
Abicim ne için yaşamamız lazım?
Abi.
Ben öyle şeysin gençsin lan lavuk.
<laughs> Lavuk musun?
Genç gösteriyoruz değil mi?
Ya.
Amına kodum lavuk musun sen?
Lavuk ya. Lavuk ya.
Genç gösteriyorum değil mi?
He?
Bu lavuk var ya 30 küsür yaşında.
Lavuk diyorsan
Bana bak. Sen lavuk musun?
Ben lavuk değilim. Nokia
Sen lavuk.
Ben lavuğum lan.
lan Nokia yazıyor.
He?
<laughs> Oradan Nokia yazıyor orada.
No. Lan Nokia yazsan olacak amına. Abi sen kim lavuk? Çekme amına koyayım ya. Niye çekiyorsun ki? Allah Allah. Ekstrayı al abi, ekstrayı. Ekstra bir hayat yaşayalım ya.
Sigara kendini
Al.
Benim sigara.
işte orada.
Recep abi otobüs kalkıyor vallahi kaçıyoruz biz ya.
olsa birinin
Müsaadenle vallahi.
amına bir.
Yarın erken kalkacağız. İş var güç var gözünü seveyim.
Ben nerede gideceğim ben öyle.
Abi Recep abi ayıp etme ya.
İş var güç var gözünü seveyim. Vallahi müsaade et ya.
İçiyorsan burada içeceğim.
Terbiyesiz bu ya.
Oğlum içiyorsan burada iç. İstiklal Caddesi'nde falan içmek de olmaz. Burada içeceksin.
He?
Gençlik.
Aman koyayım, bu da ayrı bir şey.
Bunun ismi ne bunun?
Murat.
Koyayım da tur at de abi.
Evet.
Koyayım da tur at desene şunu.
Denmez.
Denmez değil mi?
Bana yakışmaz.
Sana yakışmaz, bana yakışır.
Basit espri. Yapmaz Recep abi.
Recep abiye yakışmaz abi.
Yani şimdi abu yapar. Bak kendini çek bu yapar.
He?
Basit espri.
Bu yapar.
Murat, koyayım da tur at. <laughs>
Murat Bey,
Heh.
Abi.
birayı burada içiyoruz.
Tamam, tamam.
İçiyoruz abi. Gel tokuşturalım. Hadi sağlığına.
Abi tokuşturalım hep beraber. Bak çekiyorum da.
Hadi.
Tokuşturalım hep beraber.
Hadi kaldır.
Hadi kaldır, sen de kaldır öndekini.
Kaldır, kaldır, kaldır baba ya.
Kaldır öndekini.
Kaldır koyayım götüne böyle dünyanın ya.
Kaldır.
Öndekini kaldır.
Kaldır öndekini abi. Hep beraber kaldır. Herkes öndekini kaldırsın.
Ne oluyor oğlum?
Tokuşturacağız. Kaldır abi.
Hep beraber tokuşturacağız abi, o yüzden diyorum.
Al baba.
Bak herkesi çekiyorum. Kendimi de çekiyorum bak.
E sen bizi işliyorsun, kendini işliyorsun.
Hadi abi hep beraber içeceğiz.
Al.
Babacım hep beraber hadi.
Yok içeceği yok onun ya.
Bana içerim.
Tamam tokuşturacağız dur ya.
Dur baba hep beraber ya, Allah Allah.
Hadi şerefine, şerefine, şeref.
O lavuk almasın.
Lavuk ben mi?
Kamerayı almasın.
Tamam lavuk.
Kamerayı kapat sikerim belanı senin ha. Yasak paparazzi misin göt?
Tamam kapattım tamam. Paparazzi miyim amına? Cep telefonunu ne çekiyorum abicim ya? Kendi eğlencemiz için ya.
Hadi abi. Sağlığına, hürmetler, saygılar.
Ya sağ olun lan.
Bir lavuk niye bakıyor orada?
Nerede o lavuk? Ha burada. Hep beraber lavuklara bakıyoruz.
Kaçtı iki.
Amına koyayım, her yer lavuk dolu abi ya. Yapacak bir şey yok ki.
Bıktım amına koyayım bunlardan ya. Vallahi billahi. Recep abi senin kaç para borcun var bunun?
Onların Oğlum bana bak. Bulalın işine bulalım.
Murat geliyor.
Hangi lavuk? Bu mu? Bu lavuk mu?
Bulalın işine lavuğun.
Bu Murat. Murat abi.
Bana öyle bakmış. Ben zaten ayar yapıyorum. Ayar.
Ha. Anahtar.
Ayaklarımı amına koyayım.
Tamam güzel.
Hepsinin amına
Amma bırakmanın koya koya verme. Recep abi.
Am bırakmadı ya. Am bırakmadı Recep abi.
koyayım. Yok ki oğlum.
Ama o...
Biz de bulamıyoruz. Vallahi yok.
<laughs> Bulamıyor mu lan? Hakikaten dün gece neredeydin İbni?
Yok yok. Yok bulamıyoruz abi.
He.
Neredeydin dün gece?
Evde.
<laughs> Erkek arkadaşından mıydı İbni? He? Recep abi neredeydi?
Dün içiyordum.
Recep abi evde.
Ay evde miydin yoksa başka kimin evindeydin?
Öyle
Dur dur bana bir şey diyecek. Sana bir şey diyecek Recep abi.
bir lira verir misin bana?
1 lira verir misin lütfen?
Yok ki.
Amına koyayım 1 lira ver. Ne biçim DJ'sin ya?
Olsa vereceğim de yok vallahi.
Ya 1 lira ver de Recep abi içki alsın ya. Sikeceğim amına.
100 lira ver bozar o şeyden.
Ulan olsa vallahi vereceğim.
Bir dakika Recep abi.
Teker aldı.
Sen mi gideceksin oraya? Oraya borcum var.
Borcun üstüne gitmeye Recep'in amına.
Oğlum çocuk bizi nasıl
Vay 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 vay.
Sen gitme biz gidelim.
Recep abi bu çıktı ya.
Ben gideceğim çünkü bak bir şey söyleyeyim mi?
Sen gitme biz gidelim.
Hadi 1 lira da alayım.
Söyle. Oğlum 1 lira ver diyor amına.
O çıktı ne yapayım ya? Başka çıkmadı.
Taşak mı geçiyorsun amına koyayım lütfen ya.
O kadar var abi vallahi bende de yok ya.
Hı. Dur Recep abi ben bakayım ya.
Sen de kesin abi.
Oğlum var ya benim borcum var ya, borcum var ya üstüne gidiyorum ha.
Bak bakayım.
Oğlum CD kalmışsınız zaten.
Gitmeyenin amına koyayım Recep abi. Sen de amına koyayım.
Ben 3 lira 4 lira bira alıyorum ha. Para yok ha, para yok.
Bir tane al ya, ne 3 tane alıyorsun ya?
Almam. Ne?
5 lira ver işte.
Al Recep abi al.
Biri pahalı satıyor. 4 liraya bire satıyor ya.
Fazlası yok ne ya?
Bana ne oğlum? Bana ne oğlum?
Sen kaçtan alıyorsun?
Bilmiyorum, para vermiyorum, ben alıyorum içiyorum.
Vermiyor musun? Vermeyin.
Bire ver diye veriyor.
Of Recep abi ya. Alıyor musun şimdi? Verdik vallahi.
Sıkıştın mı sen? Ne oldu?
Kaşındı ya.
Sağdan sola al.
Çek şuraya.
Şuraya işeyeceğim ya zaten.
Şuraya, şuraya, şuraya.
Nereye?
İşe
Şuraya tamam.
Bu Recep abinin tuvaleti.
burada serbest bizim yerimiz burası.
Hı?
Recep abinin tuvaleti.
Recep abinin tuvaleti mi? Senin mi abi orası?
Evet.
Tamam abi oraya gidiyorum o zaman.
Buralara benim gibi.
Sen de geliyor musun?
Hadi gel.
Hadi gel.
Bir şey demesinler.
Bir şey demezler değil mi Recep abi?
Buradan da lavuk çıkmasın.
Vallahi amına koyayım.
Ben de aman koyayım. Hadi geç.
Hadi.
Geçme bana, geçme.
Yeter.
Yeter be.